Herkese merhabalar. Umarım herkesin sağlığı ve keyfi yerindedir. Bugün keyfinizi biraz daha getirecek bir haberim var. Savaş ve mücadele gücümüzü, hedeflere ne şekilde yürüdüğümüzü ifade eden Mars, Balık burcundaki seyahatini tamamlayarak 25 Mayıs Çarşamba günü Koç burcuna geçiş yapıyor. Mars 5 Temmuz'a kadar yöneticisi olduğu, kendini güçlü ve etkili bir şekilde ortaya koyduğu Koç burcunda ilerliyor olacak. Bu güzel bir haber çünkü Mars'ın Balık burcunda sergilediği sakin, ılımlı ve hatta Mars'ın doğasına pek de uygun olmayan biraz da uyuşuk enerjinin yerini canlı ve heyecanlı bir enerji alacak. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Jüpiter de Koç burcuna geçmişti geçen haftalarda. Böylece bir süreden beri gökyüzünde biraz daha eksik olan ateş elementi enerjisi bu iki gezegenin eş zamanlı olarak Koç burcunda ilerleyişiyle eklenmiş olacak. Evet, Mars'ın Koç burcuna geçişi ile bizi zorlayan ve efor sarf etmemiz gereken işlerimizin daha kolaylıkla üstesinden gelebiliyor olacağız. Daha ben merkezci hareket edeceğimiz bir zaman dilimi bekliyor bizleri. Girişimlerde bulunmaya hazır ve hedef odaklı olacağız bu dönemde. Mars Koç burcunda risk alabilen ve kahramanca hareket eden bir yapı sergiler. Bu dönemde gözümüzü karartıp her türlü maceraya korkusuzca ve cesaretle atılan tarafımız ön planda olacak. Haritamızda özellikle Koç burcunun işaret ettiği alanlarda atılımlar ve yeni girişimlerde bulunmak için hızlı, sabırsız ve enerji dolu olacağız. Yalnız bu noktada Merkür'ün 4 Haziran'a kadar geri hareket halinde olduğunu unutmayalım. Yeni adımlar atmak için Merkür Retrosu'nun bitimini beklemekte fayda var. Mars Koç burcundayken aceleci, sabırsız ve dürtüsel hareketler sergileyebiliriz. Çok da düşünülmeden acele ile alınan kararlar sonucunda patavatsızlıklarla ve istenmedik durumlarla karşılaşabilme olasılığımız biraz daha yüksek. Yine Mars denilince kazalar, yaralanmalar, yanıklar akla geliyor. Bir an önce olsun isteğiyle, acele ile yapılan hızlı hareketlerle bu durumlara davetiye çıkarıyor olabiliriz. O nedenle de sakin ve sabırlı olabilmeye bu dönemde birazcık daha ihtiyacımız olabilir. Medikal astrolojide sıcak ve kuru doğasıyla Mars ateşli hastalıklar ve enfeksiyonlarla ilişkilidir. Koç burcu da genel anlamda baş bölgesini işaret eder. O nedenle Mars Koç burcundan geçerken özellikle bu bölgeyi etkileyecek ateşli hastalıklarla ve enfeksiyonlarla karşılaşabiliriz. Baş ağrıları ve migren atakları daha sık karşımıza çıkabilir. Yüzde, ağızda ve dişlerde iltihaplanmalar söz konusu olabilir. Hormonal dengesizlikler yaşanabilir. Ayrıca Mars'ın içinde barındırdığı güçlü enerji kontrol edilmezse şiddet ve öfke patlamalarını da tetikleyebilir. O nedenle bu dönemde potansiyel enerjiyi doğru bir şekilde dışarıya aktarmak ve yönetmek oldukça önemli olacak. Her türlü egzersiz ve sportif faaliyetler bu anlamda güzel alternatiflerin başında yer alıyor. Spora başlamayı düşünüyorsanız Mars Koç burcunda iken çok doğru bir zaman dilimi olacak.
Yine beslenmede vücudu daha da ateşleyecek ve vücut ısısını yükseltecek biber, ki özellikle acı kırmızı biber, soğan, sarımsak, zencefil, hardal, hardal tohumu gibi gıdaların tüketimi, yine kahve gibi uyaranların tüketimini kontrollü yapmakta fayda var. Mümkünse bu dönemde kök sebzelerden biraz daha zengin beslenebiliriz. Mars kök çakra ile ilişkilidir. Kök çakrayı şifalandırıcı çalışmalar, mantralar ve ses frekansı uygulamaları yapmak bu dönemde bize iyi gelebilir. Yine bu dönemi verimli kullanabilmek adına farkındalığımızı yükseltmek ve bunun için yapılacak mindfulness ve nefes egzersizleri reçetemizde yer alıyor. Evet, kısaca Mars'ın Koç burcundan geçişini bu şekilde özetleyebiliriz. Umarım Mars'ın Koç burcuna geçişi ile gelen hareket enerjisini doğru yöneterek verimli kullanabilir ve berekete çevirebiliriz. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.